Hepsi burada sanatın ruhunu sunar.
Merhaba, Hepsi Burada'nın katkılarıyla hazırladığımız Sanatın Ruhu programı devam ediyor. Şimdi Beyoğlu'ndayız, eski Alkazar Sineması'nın orada. Nike burayı restore etti ve halka açık bir mekan yarattı. Refik Anadol bir medya sanatçısı. Mimariyi, yapay zekayı ve sanatı birleştiriyor. Şimdi Refik Anadol'un Alkazar Rüyası interaktif enstalasyonunu göreceğiz. Alkazar Sineması'nda yayınlanmış yüz elli tane Türk filminin e, görsellerini, seslerini, kullanılan kelimeleri hepsini Refik bir yapay zekaya yüklemiş ve bir algoritmayla harika bir eser ortaya çıkarmış. Şimdi Refik'e doğru gidip ona sorular soracağız ve enstalasyonunu göreceğiz. Hoş geldin Refik.
Hoş bulduk.
Şöyle başlamak istiyorum. Sen e, bilim, teknoloji ve sanatı birleştiriyorsun, bir arada kullanıyorsun. Belli verileri bilgisayara giriyorsun. Yapay zekada bir algoritmayla bir çıktı alıyorsun.
Evet.
Öyle bir çıktı alıyorsun ki duygu seline sürüklüyor, öyle diyeyim. Hatta bize Rönesans'ın o şeyini bile yaşatabiliyorsun, görkemli halini.
Aslında hayal gücüyle oluyor. Hayal gücü temelini oluşturuyor. Ama daha da belki bir diğer temeli teknoloji tabii ki. Bilgisayarla olan ilişkiler ve hayal gücünün biraz daha bilim kurguya yakın olması. Aslında bilim kurgu sever birçok insanın bence hayalinde benzer şeyler var. İşte bir bina rüya görebilir mi, akıllı arabalar ya da işte e, yani androidler, humanoidler, bu, yani bu kavramlar aslında bilim kurguyla yaşayan insanlar için çok uzak şeyler değiller. Ama işin güzel kısmı galiba şu an teknoloji, bilişim e, bu hayallerin gerçek olmasını sağlıyor. Benim için bu hayal, yani bir verinin e, sanat olabilme anı benim için iki bin sekiz yılında ilk defa bir sensörle oynarken aslında gördüğüm bir deneyimdi. O zaman Bilgi Bilgisi döneminde lisans çalışmalarımı yapıyordum. Yüksek lisans dönemimde on sene önce Beyoğlu'nda yine burada Türkiye'de ve dünyadaki ilk veri heykelini yaptım.
Hı hı.
Ama o zaman kullandığım veri İstiklal Caddesi'nin ses kayıtlarıydı. yetmiş iki saatlik ses kayıtlarından üç boyutlu bir formda, mimari boyutta, Yapı Kredi Sanat'ın cephesinde üç boyutlu bir formda heykel yapmıştım. Ve sonrasında aslında arka arkaya sorular geldi. Peki veriden bir pigment olabilir mi? Veri dediğimiz şey sonuçta bilgisayarların, sistemlerin kendi aralarında iletişim kurması için gereken bir dil, bir bellek, bir hatıra formu.
Hı hı.
Ama bu rakamlar aslında kimi insanlar için sıkıcı rakamlar ama benim için aslında bir hatıra formu.
Evet.
Yani göremediğimiz sinyaller, Bluetooth, Wi-Fi, kalp atışı, beyin sinyali ya da herhangi bir veri dünyada aslında bir pigment olabiliyor.
İşte orada aslında yaratıcı kodlamayla, yani bilgisayarlara ait kodlama yöntemleriyle, verilerle ve yaratıcılıkla, hayal gücüyle bir araya geldiği zaman ortaya böyle deneyimler ortaya çıkabiliyor.
Evet, yani oradaki enteresan olan tamam o verilerle oluşturduğun şeyin bizim duygularımıza bu kadar hitap etmesi.
Yani sihir aslında yine hayal gücünde. Yani e, sonuçta deneyimin kendisi, duygusu, en azından benim için e, makineler soğuk şeyler ama ya da algoritmalar çok soğuk, sıkıcı dünyalar ama ne zaman insanla makine bir araya geldiği zaman, ne zaman hikaye ortaya çıktığı zaman, sebep ve aslında narratif yani hikaye anlatımı ortaya çıktığı zaman o dünya çok büyüleyici.
Hı hı.
Bir de galiba burada hani optimist olmanın verdiği de bir, bir dünya var. Sonuçta ben sekiz yaşındayken hayatımda ilk defa bir bilim kurgu filmi izledim. Adı Blade Runner, Bıçak Sırtı.
Hı hı.
Aslında film çok e, negatif bir film geleceğe dair. Herhalde çocukken o herhalde pozitif aklımla tahminen o filmin aslında pozitif bir dünya olduğunu anlamaya çalıştım tahminimce. O günden beri hep hayallerim hep pozitif anlamda. Ve bu belki de önemli bir şey çünkü dünya tahmin ettiğimiz gibi yeteri kadar <laughs> sıkıcı ve yeteri kadar problemler dolu bir noktada.
Hı hı.
Hiçbir zaman aklımda kötü niyetli aslında bir çalışma yapmak ya da bir teknolojinin kötü yanını göstermek değil de daha yaratıcı ne yapabiliriz sorusuna hep odaklandığımda hep daha aslında duygular, insani noktalar, umut, ilham ve daha kaygısız ama anlamlı ve olumlu yerler ortaya çıkmaya başlıyor.
Hep optimistik bir taraftan bakıyorsun. Yani ben sana şey soracaktım, sen bilimden, teknolojiden mi daha çok besleniyorsun diye.
Evet, kesinlikle.
Ama bu anlattıklarınla onun yanında o e, duyguların, o optimist olman, e, hayata pozitif bakman, onlar da seni çok besliyor.
Tabii yani insan olmak aslında yirminci yüzyılda sorusuna dair hepsini barındırıyor. Artık ayırt edemiyoruz yani. Spiritüel olmak, teknoloji, bilim ve sanat birbirinden ayrılamaz şeyler bence artık.
O halde artık doğru. Kamusal alanda iş yapmayı çok önemsiyorsun.
Kesinlikle.
Çünkü herkese ulaşmak mı oradaki hedefin o yüzden?
Kesinlikle. Beni en çok heyecanlandıran şey sanatın asla üstten bakmayan, sadece belli kesim ve niyete ait olmadan herkese, her yaşa ve her ana olabilme, anlaşılabilme anı benim için büyük bir hayal. Yani bir matematik gibi, yeni bir dil bulmak gibi aslında bir deneyim. Ve bunu yapmak için aslında estetik kaygılar buna izin verebiliyor. Mesela işlerimizin birçoğu dünyanın birçok yerinde aynı anda aynı estetikle yayınlanabiliyor. Ve çok farklı kültürlerden insanlarla benzer şeyler duyabilmek aslında o birleştirici gücünü ortaya çıkarıyor sanatın.
Hmm.
Bence zaten sanat, teknoloji ve e, bilim bir araya geldiği zaman, insan, mekan ve hayal ve yapay zeka bir araya geldiği zaman işte o noktada bence o çakışmalar bunu sağlayabiliyor.
Evet. Birleştirici, evet doğru. Çok iddialı bir şey tabii ama her e, kültürdeki, her yaştaki insana ulaşmayı hedeflemek.
Tabii. Yani tabii o Bunun zorluğunun yanında aslında e, tabular da var. Her alanda olduğu gibi, dinozorlarımız her alanda olduğu gibi bazı şeyleri tutmak, saklamak ve hani o e, konfor zon, konfor anında kalmak isteyenler için zor bir şey.
Evet.
Ama yenilik böyle gelmiyor. Yenilik demek aslında o konfor anından çıkmak, hayal kurabilmek ve o rahatsız <laughs> düşünebilmek ve onun sonunda aslında ortaya çıkan şeyler zor oluyor tabii ki, kolay yok.
O yüzden eleştirilmiştin değil mi? O bakış açısı yüzünden.
Yani tabii dediğim gibi hani her her alanda olduğu gibi <laughs> dinozor zihinler mevcut.
Evet.
Yenilik kolay kolay anlaşılam anlaşılamayabiliyor. Mesela işte yapay zeka sanat yapabilir mi? Algoritmalardan sanat olur mu sorusunu ülkemize sorulabiliyor ama aynı aynı zamanda dünyanın birçok <laughs> yerinde kabul görmüş ve geçmiş.
Yok, gözümüzde görüyoruz zaten olduğunu. <laughs>
<laughs> Hani ama ama bunlar olacak yani çünkü yenilik kolay bir şey değil ve herkes hazmedemedi, hazmedemiyor olabiliyor.
Evet. Eserinin kontrolünün ne kadarı yapay zekada?
Yani bazen yüzde elli bir kırk dokuz diyebilirim ama gerçekten bir iş ortaklığı. Sonuçta tabii ki bir yapay zeka insan bilincine sahip bir kavram değil. Yapay zeka düşünmeyi düşünemiyor henüz. Dolayısıyla tam bir oyun alanı. Yani bir insan ve bir makina gerçekten kolaborasyon yapabiliyor. Yani mesela hangi verileri öğrenmesi gerektiğini, ne kadar öğrenmesi gerektiğini, rüya görüyorsa rüyanın ne kadar gerçek, ne kadar hayal olması gerektiğini tasarlamak mümkün. E, bu da son beş yıldır tutkum aslında.
Evet.
E,
Bu da bana şeyi düşündürüyor. Yani yapay zeka da çok objektif değil bence. Çünkü neyi, hangi veriyi veriyorsan oradan ilerliyor, değil mi?
tabii, tabii. Yapay zeka bence insanlığın aynası. Biz neysek, ne söylüyorsak, ne soruyorsak tam olarak karşısını verebiliyor.
Hmm. Evet, objektif değil diye düşünmüştüm yani.
Yani objektif, subjektiften öte hakikaten ayna kavramı var yani. Gerçekten ne gösteriyorsak onu bize geri verebiliyor. Ee, zaten en büyük sıkıntılardan biri de bu zaten değil mi? Acaba kullandığımız algoritmalar, sistemler ya bizim kendimizin e, o <laughs> sonsuz e, kısır döngüsü olabilir mi? E, sorusu en büyük korkulardan biri.
Evet.
Tabii ki mahremiyet ve özgür irade ayrı bir soru ama bu da tabii ki potansiyel tehlike.
Oraya geleceğim. Bu şimdiki teknolojiyle mahremiyetimizi nasıl koruyacağız Refik?
Biz bilinçle, bilinçlenmemiz gerekiyor. Bu teknolojilerin neye yaradığını, kimin ürettiğini, niye ürettiğini anlamamız gerekiyor. Bilinçsizce kullanılan, tüketilen her alanda olduğu gibi o e, <laughs> o moddan çıkmamız gerekiyor, öğrenmemiz gerekiyor. Yani öğrenmeyi öğrenmek de gerekiyor. Bu alanda, bu teknolojilerde de bilinçlenmek de gerekiyor. Benim için sanat, yapay zekanın en etik kullanım biçimi. Ve bu, bunu da bence öğrenmek için kullanmamız gereken bir düşünce ve üretim yöntemi.
Evet, sanat evet. Doğru. Peki mahremiyetimizi korumak için mesela yasalar gerekli mi sence?
Muhakkak ama tartışılan şeyler. Hala yapay zekanın aklındaki bir mekanı patentlemeyi çözemedik. Yapay zekanın hayallerini, <laughs> hayal gücünü ve potansiyelini hala anlayamadık. Bu güzel bir süreç ve bunu çok sorularla sorarak ancak anlayabiliriz. Böyle işler yaparak bence sorgulayabiliriz.
Peki senin fırçan bilgisayarın, tuvalin mekanlar, geleceğin sanatı böyle mi olacak?
Kuvvetle muhtemel bir geçiş. Bence şu an hala en azından A R, V R, X R gibi yakın gelecek teknolojileri tabii ki çok heyecan veriyor ama benim için hala kişisel olarak fiziksel mekanla zahiri mekanın buluştuğu, yani bir mekanın fonksiyonunu değiştirmek, bir objenin fonksiyonunu değiştirmek, onunla, ona bu, bu durumlara dair hikayeler kurmak, hayal kurmak bana hala daha heyecan veriyor. Çünkü bitiremediğimiz bir iş var gibi hissediyorum.
Hı hı.
Yani orayı tam olarak anlayamadığımızı, derine inemediğimiz noktalar var. O yüzden bu alan bir süre daha bence ilgi alanı olacak ve çok e, izleyici için bence heyecan verici bir deneyim olacak.
Klasik sanat eserlerini görünce, müzeye gittiğinde, galerilere gittiğinde heyecanlanıyor musun?
Tabii ki. Yani sanatın her formu, hayal gücünün her formu ilham veriyor. Hiçbir şekilde ayırt edemiyorum. Yani sonuçta verilen emek, hayal gücü, e, üretim biçimi farklı olabilir ama sonuçta hayal gücünün her formu ortaya çıkabilir. Saygıyla, sevgiyle her türlü sanat formuna e, yakından, çok derinden anlamaya çalışıyorum.
Rönesans'ın o büyülü ve kendinden geçme hali veriyor ya insana, onu senin eserlerinde de görebilmiştik. Yani o duyguyu tutabiliyorsun.
Çünkü yani aslında
Ya soğukluk gibi hissediyor ya insan işin içine teknoloji girdiği zaman sanatta, onu demek istiyorum.
evet, işte zaten orası tam olarak sanat kısmı bence orası.
Evet.
Yani o makinenin ya da algoritmanın ya da e, parlak piksellerin ötesine geçebilmek. Yoksa tabii ki projeksiyon yapmak, e, izleyiciyi büyüleyecek birkaç flash görsel üretmek çok zor bir şey değil. E, ama duygusal ilişki kurabilmek, ben hep öyle düşünüyorum yani bir insanın aklına ve ruhuna aynı anda dokunabilme ihtimali sanatın bence değiştirici, dönüştürücü güçlerinden bir tanesi. İşte o da bence insanlığın hayal gücünün kapasitesini gösteriyor. Tam olarak burada hayal kurduğumuz zaman ve bence sanat o zaman sanat oluyor.
Evet.
Ee, en azından anladığım kadarıyla gelen e, mesajlardan ve tepkilerden, dünyanın her farklı yerinden demek ki orada evrensel bir dil var ve onu açtığımız ve kullandığımız zaman e, herkesi kapsayabiliyor.
Evet.
Yani benim için heyecan veren noktası orası sanatın.
Yani senin bu hayal kurmak diye verdiğin hep bu cevabın var ya, o işte aslında ben onu şey gibi alıyorum. Duygulara dokunabilmek.
Evet, tabii ki. Yani insan olmayı anlamak.
Sanatta egosantrik olmamalı.
Hmm.
Ne demek istiyorsun?
Çok net bir şekilde tabii ki sanat üretim biçimleri yüzyıllarca kişisel olarak, bireysel olarak hayallerden geçmiş. Ama yirmi birinci yüzyılda çoklu teknolojiler, çoklu disiplinlerin olduğu bir mekanda ve zamanda bunun yeterli olduğunu düşünmüyorum. Sorular zorlaştıkça derini yüzeye getirmek için bir kişinin zihninin derinliklerinin ve kapasitesinin yetmesinin mümkün olmadığını düşünüyorum. Hatta bu yüzden on sene önce ikinci yüksek lisansımı yapmak için Kaliforniya'ya gittiğimde de hayalim aynıydı.
Hı hı.
Bir stüdyoya sahip olmak, stüdyo içerisinde bir ekibe sahip olmak, derin sorular sormak. Hatta bir Afrika atasözü var. Hızlı gitmek istiyorsan tek başına, uzağa gitmek istiyorsan hep beraber git demişler. Çok benzer şekilde bir ekip kurmak en büyük hayalimdi. Şu an on dört kişilik bir ekibim var. on dört dil konuşuyoruz ve on ülkeyi temsil ediyoruz. Ve burada yirmi yedi yaş ortalamasında genç bir ekip olarak aslında hepimiz nerdüz yani böyle keyifle, gururla söylüyorum bunu.
Anladım. Tek başına hareket etmemekten bahsediyorsun, egosantrik.
Çünkü yeterli olmayacak bir dönemdeyiz zaten.
Peki en iyi işlerimi İstanbul'a saklıyorum demişsin.
Evet.
Neden?
E doğdum, büyüdüm ve tabii ki ilham aldığım yer, minnet duyduğum yer ve her zaman en iyi fikirlerimi saklamayı bir görev edindim.
Yurt dışında yaşamak seni pozitif anlamda çok etkiliyor mu?
Tabii yani özellikle Los Angeles'ta yaşıyor olmam, özellikle Silikon Vadisi'ne yakın olmam. İşte burada çok net bir şekilde söylemek gerekiyor. Hayal gücüm ve yani kurduğum ilk, ürettiğim ilk dönem işler sanat dünyası tarafından pek anlaşılmadılar. Kabul bile görmediler. Yani ilk işlerimin gerçekten teknoloji devleri mesela, ilk, ilk kolektörden biri Bill Gates e, ya da işte Silikon Vadisi'nde birçok iş yapmam, iş ürettim yani sanat işi.
Hı hı.
Yani çok klasik dünyadan çok anlaşılan, bilinen bir yöntemler değillerdi. E, sonradan yavaş yavaş anlaşıldı. Dolayısıyla hayal gücü belki oraya daha yakındı. Hem sinemanın çıktığı şehir hem Silikon Vadisi'ne yakınlık e, belki de oradan gelen bir e, avantaja dönüştü.
Hı hı.
Ama bir yandan da akademisyenim.
Dönüştü.
Bırakmadım eğitimi. E, hem ikinci yüksek lisansımı aldığım okul Kaliforniya Üniversitesi'nde hem de araştırmaya devam ediyorum aynı kurumda.
Hı hı. Hayallerini gerçekleştirdin mi diyeceğim. Hatta daha da ileri gidip belki ötesinde bile misin?
Olması gerektiği gibi hissediyorum. Yani aslında e, hayal gücünü kullanabilen bir meslekle ilgilenmek ve hayatın tamamını mesleğe dönüştürmek. Kimisi bunu işkoliklik deniyor ama bence sanatçıların tamamı işkolik. <laughs> Bence eğer bu doğruysa.
Evet. <laughs>
Yani hayal gücünü kullanan bir insanın üretim yöntemlerine aşık ve onunla tutkuyla yaşayan insanların bence başına gelen ortak bir e, deneyim. Bu anlamda çok tabii e, mutluyum o, o alandan. E, üretebilmek, düşünebilmek, beraber hayal kurabilmek ekibimle ve dünyanın farklı yerlerinde ortak kaygılarla birçok farklı insana ulaşabilmek tabii ki büyük bir e, motivasyon.
Hı hı. Peki marka ilişkilerine gelelim. Nasıl seçiyorsun?
Açıkçası önce hayal daha değerli markadan. Hiçbir markanın bence hayal olmadan bir değeri yok. En azından sanat anlamında konuştuğum zaman. Dolayısıyla fikrin gücünü, niyetini, altını ve değerini sağlayabilecek ilişkiler her zaman benim için anlamlı ve değerli oluyor. Nike da bu durumda bence ülkemize çok büyük katkı sağlayan ki belki de en önemli dönemlerden birine geçtiğimiz bu dönemde de umut sağlayacak, ilham verecek, harekete geçirecek bir hayalin parçası olduğu için çok anlamlı geliyor. Öncelikle girdiğimiz bu mekan tabii ki tarihi bir sinema, Alkazar Sineması. E, sinefil olan olmayan, sinema tarihini bilen birçok kişinin eminim ki bu salonda bir deneyimi, bir hayali, bir hatırası olması kuvvetle muhtemel. E, bu arada sinemaya çok saygı duyduğum ve hepimizin eminim ki toplumsal hatıramızda yeri olan Türk sinemasında da birçok eserin e, burada e, varlığı mevcut.
Hı.
Tabii projeyi bahsettik, iki, iki yıl önce bu arada bunu konuşmaya başlıyoruz. Uzun bir süreç, çok emek geçiyor arkada. E, bunu duyduğum anda tabii çok heyecanlandım. Yani bir zaten izleyici çevreleyen bir hikaye anlatımı başlı başına bir heyecan ama bir sinemanın hatırasını gerçekten kullanarak bir iş yapmak daha önce mümkün değildi.
Evet.
O kısmı çok çok hakikaten heyecanlıydı. İkincisi, böyle bir altyapıyı Türkiye'ye getirebilmek, herkese açabilmek, ücretsiz kapıdan herkesin girebilme ihtimali, bunlar çok çok değerli e, noktaları işin.
Burada oynanmış yüz elli tane filmin verilerini bilgisayara girip bir algoritmayla bu enstalasyonu oluşturdun.
Evet. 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 Şimdi bu salonda oynamış bin dokuz yüz kırk yedi iki bin on yılları tarihin, tarih aralığında yüz elli Türk sinema Filminin, Türk filmlerinin yapay zeka ağlarından geçip çıkan sonuçlarını izliyoruz.
Evet. Türk filmlerini. Hı hı.
Dünyada ilk defa bu kadar büyük bir film verisi bu, bu kadar e, güncel yapay zeka ağlarıyla bir araya geliyor.
Hı hı.
yüz elli filmi tek tek her bir karesini çıkarttık. Sesini ayrıştırdık. üç yüz saate yakın ses kaydı ve her filmin senaryosundaki kelimeleri ve cümleleri ayrıştırdık. Ve bu elimize üç farklı yapay zeka ağı ortaya çıktı. Biri imgelere odaklandı. Mesela bir film içinde kaç karakter var, kaç saniye duruyor, ne kadar konuşuyor, hangi yüz ifadesinden ne kadar duygular paylaşılmış. Buna sentiment analizi, yani duygu analizi yapma şansı elde ettik. Böylelikle bir film içerisindeki duyguların değişimini görebildik. İşte keder, mutluluk, umut ya da işte hangi dönemde hangi toplumsal reaksiyon neyse o filmlerin aslında bütünü ve tabii ki duayenlerin hayalleri ve hatıraları.
Evet.
E bir diğer yanda tabii ki senaryo, hangi konular konuşulmuş, hangi kelimeler kullanılmış, hangi en çok kullanılan isim neymiş yani bu kadar. E, ses konusunda Cahit Berkay mesela çok sonsuz teşekkürlerle tüm eserlerini hediye etti.
Hı hı.
E, bu projede yapay zeka ile kullanılmak adına. Yani üç yüz saatlik tüm ses kayıtlarını kullanarak yapay zeka aynı zamanda ses de üretebildi.
Hı hı.
Ya bu öyle enteresan bir deneyim oluyor ki buraya geldiğinizde hani duyduğunuz sesi hatırlıyorsunuz ama bir yerden tam da emin olamadığınız bir an var ya, onu yaşıyoruz.
Evet.
E, tabii bu çok elimize üç tane büyük veri çıkarttı.
Evet.
E, ve bunlardan da bir e, deneysel sinema yarattık ortaya. Bir nevi kameranın aklına kamera koyduk yani.
Koy, aynen.
Yani neden bu filmler hepimizin hatırasında, hafızasında duygusal anılara büründüler? Yani bu, bu, bu çok toplumsal bir deneyim yani ve bunu hatırlamak ve anmak ve saygıyla anmak, anma yöntemi. Yani tabii ki bir restorasyon yöntemi olarak yapay zeka da başlı başına biz çok anlamlı bir soru bence. Ee, ama ışık gibi materyalle bir, bir mekanın hafızasını ve hatırasını boyayabilmek artık e, bilim kurgu değil.
Evet.
Gerçekten yapabiliyoruz. İkinci kısımda ise Nike'ın şöyle çok e, hareketin sahnesi dediği bir nokta var. Burada niyet gerçekten yoga yapılabilmesi, spor yapılabilmesi, harekete geçirmek, umut ve herkes açık olma durumuyla ilgili çok da heyecanlı bir bölüm daha var. Burada ise yine aynı mekana özel yapay zeka kameraları koyarak izleyici, katılımcının hareketinin hızını, yönünü ve e, yöntemini anlayarak onları da buraya interaktif olarak davet ediyoruz.
İnteraktif bir çalışma değil mi bu?
Evet, daha önce hiçbir projemde bu kadar kapsamlı bir algoritmayı kullanma şansı elde etmemiştim.
Gerçekten.
O yüzden de e, Nike'ın bu noktada sporu ve sanatı bir araya getirme fikri bence son derece e, yenilikçi bir durum.
Peki Refik, çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Vakit ayırdın. Refik Anadol'a çok çok teşekkür ediyoruz programa katıldığı için. Hepsi Burada'nın katkılarıyla hazırladığımız Sanatın Ruhu programının sonundayız. Haftaya yeni bir konukla görüşmek üzere.
Hepsi burada sanatın ruhunu sundu.
Hepsi burada.